Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. 14. Lem'anın 2. makamının 3. sırrı. Şu hadsiz kainatı şenlendiren bir müşahede rahmettir. Bu üçüncü sır olduğu gibi rahmeti anlatıyor. Zaten bu 14. Lem'anın ikinci makamı neydi? İlk başta söyledi. Bismillahirrahmanirrahim'in rahmet noktasına bakan nurlarını anlatan altı sırdır. 20-30 sır olacaktı. Binlerce sırrından rahmet noktasına bakan 20-30 sır olacaktır. Rahmet noktasına bakan nurundan. O da altı sıra indi. Demek ki Bismillahirrahmanirrahim'in rahmet noktasına bakan sırlarını konuşuyoruz. Şimdi bu üçüncü sır direkt rahmet nedir onu açıklıyor. Direkt rahmet. Ama altı sır, genelde altıncı sır Bismillahirrahmanirrahim altı sırrın tamamı Bismillahirrahmanirrahim'in rahmete bakan nurlarını açıklıyor. Üçüncü sır direkt rahmet nedir onu açıklıyor. Şimdi böyle bunu okumadan önce rahmet nedir? Böyle özetle bir tarifini yaptıktan sonra belki anlamak daha kolay olacak. Şimdi rahmet ihsandır, lütuftur, bağıştır, aftır, nimet vermektir, rızık vermektir, maddi manevi doyurmaktır, zor durumdan çıkarmaktır, hidayet vermektir. Yani insanın lehine olan her neyse insan açısından baktığımızda. Tabi sadece insan açısından değil, kainat ve alem açısından, hepsi açısından çeşitli yönleri var. Bu özellikleriyle, rahmet bu özellikleriyle Cenab-ı Hakk'ın bütün isimlerinin, Cenab-ı Hakk'ın bütün isimlerinin süzülmüş şualarının toplamıdır adeta. Yani bütün isimlerinin tecellisi rahmetten ibaret değil. Bütün isimlerinin rahmete bakan şuağı var. Bir şua, bir nuru rahmete bakıyor. O her isimden gelen o nur, rahmetle ilgili nur, onlar bir araya sanki toplanıyor, rahmet olarak ortaya çıkıyor. Tamam mı? Şimdi Bismillahirrahmanirrahim'deki Allah, Rahman ve Rahim. Zaten Cenab-ı Hakk'ın adı Allah, bütün isimleri kapsıyor zaten. Bütün isimler onun içerisinde. Allah'tan sonra gelen isim ise Rahman ve Rahim'dir. Bu Rahman ve Rahim özellikle rahmeti yansıtıyor. Ama o yüzden Allah'tan sonra hemen geliyor Rahman ve Rahim ve o diğer isimlerden de, diğer 1001 isminden, Cenab-ı Hakk'ın toplam 1001 isminden gelen böyle şualar var. O şuaların rahmet şuaları yani diyoruz ona, rahmet şuaları var. Rahmete bakan şualar var. Onların toplamı rahmet olarak ortaya çıkıyor. Şimdi bunu anlatacak bu tariften sonra.
Şu hadsiz kainatı şenlendiren bil müşahede rahmettir. Şimdi bu hadsiz kainatı ne kadar uzun, ne kadar yüksek, ne kadar derin bilmiyoruz. Bizim için hadsiz. Kainatı şenlendiren bil müşahede rahmettir. Nasıl şenlendiriyor? Bakıyorsun bitkiler büyüyor, ağaçlar meyve veriyor, zaman geliyor yaprak döküyor, kar yağıyor, yağmur yağıyor, seller akıyor, yavrular doğuyor, tavşanlar, tilkiler, aslanlar, gergedanlar, toprak çatlıyor, mikroskobik canlılar, mikroplar, uzağa çıkıyorsun, gezegenler, dünya, güneş, aradaki bağlantılar, hareketler, galaksiler, samanyolu, bir şenlik var böyle. Sanki bir tiyatro, bir film olayı gibi herkes kendine düşen rolünü icra etmekle mükelleftir. Bir şenlik, bir şenlenme var. Bu açık ve net olarak böyle belgesellere baktığımızda bunu böyle daha rahat bir şekilde anlıyoruz. Demek ki bu hadsiz kainatı şenlendiren rahmettir. Niye? Çünkü Cenab-ı Hakk'ın binbir isminin rahmete uzanan şuaları toplanıyor ve rahmet olarak ortaya çıkıyor. Bir ihsan, bak ne dedik? Başta tarifi nedir? Bir ihsandır, lütuftur, rızık vermektir, affetmektir, şefkat etmektir, re'fet etmektir, bağışlamaktır, nimet vermektir, düzeni sağlamaktır, terbiye etmektir vesaire vesaire. Yani insanın ve insan ötesinde de kainatın lehine olan her neyse onu veriyor, ihsan ediyor. İşte o ihsanın adı rahmettir. Dolayısıyla şu hadsiz kainatı şenlendiren bir müşahede rahmettir. Görüyoruz ki rahmettir. Konuştuğumuz gibi. Ve bu karanlıklı mevcudatı ışıklandıran bilbedahe yine rahmettir. Mevcudat karanlıklı. Neden? Rahmet olmadığı zaman rahmeti kes, ampul düşün, elektriği gitti, ampul camdan ibarettir. Kapkaranlık. Hiçbir anlamı yok. Ancak elektrik geldiği zaman o ampul ışık verir, nur verir. İşte rahmet o mevcudatın elektriği gibidir. Rahmet gittiği zaman mevcudat hepsi karanlıkta kalır. Nasıl? Gelen canlılar ölüp gidiyor. Arkada kalanlar ağlıyor, feryat ediyor. Kiminin evladı, kiminin babası, kiminin annesi ediyor. Kimi kimine zulmediyor, kimi kimine hakaret, kimi kimine tahkir, kimi kimin elindekini alıyor. Bitkiler ve taşlar cansız. Sürekli yerinde duruyor. Ne ediyor, ne yapıyor belli değil. Cansız bir şekilde duruyor. Hareketi yok, faydası yok, manası yok. Orada öyle duruyor. Şimdi rahmeti kestiğin zaman bütün bu mevcudat karanlığa gömülüyor. Manen anlamsız oluyor ve karanlığa gömülüyor. İşte bu karanlıklı mevcudatı ışıklandıran bilbedahe yine rahmettir. Onların elektriği nurudur. Rahmet geldiği zaman aydınlanıyor. Hepsi mana kazanıyor. Hepsi. Çünkü hepsi nedir?
Ne varsa yeryüzünde, ne varsa kainatta hepsi Allah'a secde ediyor. Hepsi birden bir canlılık anlamı kazandılar. Bir mana kazandılar. Cenab-ı Hak'la bir bağ kazandılar. Neyle oluyor? Rahmetle. Ve bu hadsiz ihtiyacat içinde yuvarlanan mahlukatı terbiye eden bilbedahe yine rahmettir. Bu hadsiz ihtiyacat içerisinde mahlukat hadsiz ihtiyacat içerisinde yuvarlanıyor. Böyle düşünüyorsun bir insanı kainattaki her şeyle bağlantısı ihtiyacı var. Güneşsiz olmaz, aysız olmaz, gezegensiz olmaz, yıldızsız olmaz, topraksız olmaz, denizsiz olmaz, okyanussuz olmaz. Olmaz da olmaz. Hadsiz ihtiyacat. Bütün canlılar böyle. Hadsiz ihtiyacat içinde yuvarlanan mahlukatı terbiye eden neyle? Rızıkla. Rızık vererek, rızık ile onları bir nizam, bir intizam altına alarak, bir düzen vererek onları terbiye ediyor. Bunu yapan bilbedahe açık ve net olarak yine rahmettir. Ve bir ağacın bütün heyetiyle meyvesine müteveccih olduğu gibi bütün kainatı insana müteveccih eden ve her tarafta ona baktıran ve muavenetine koşturan bilbedahe rahmettir. Bütün kainatı insanın yardımına koşturan, bütün kainatı insanın faydasına, yardımına teşvik eden, yönlendiren, gönderen bilbedahe yine rahmettir. Ve bu hadsiz fezayı ve boş ve hali alemi dolduran, nurlandıran ve şenlendiren bir müşahede rahmettir. Bu hadsiz uzayı, boş alemi dolduran, nurlandıran, bak dolduran, nurlandıran, şenlendiren bir müşahede rahmettir. Nasıl dolduran, nurlandıran, şenlendiren? Çünkü boşluk yok. O boşlukta ne var demiştik önceki derslerde? Ne demiştik? Esir maddesi var. Esir maddesi üzerinde ne oluyor? Hava akımı, ses akımı, ışık akımı, ısı akımı, hareketler, cazibeler, itmeler vesaire hepsi onun aracılığıyla oluyor. O esir maddesi adeta rahmetin tecessüm etmiş halidir. Önceki derste ne demiştir? Ne maddedir ne gayresi. İkisi arasında gibi bir şeydir. İşte bu adeta rahmetin tecessüm etmiş halidir. O madde, o esir maddesi bu boş fezayı dolduruyor ve nurlandırıyor. Nur da onunla akıyor. Güneşten aya, güneşten bize gelen nur neyin üzerinden? Esir maddesi üzerinden geliyor. Bu ne yap? İşte bu nedir? Bunu yapan rahmettir. Ve şenlendiren. Nasıl şenlendiriyor? O boş fezada, alemde gezegenler, yıldızlar, güneş, galaksiler, samanyollar vesaireler. Bunları şu anda teknik cihazlarla görülen ve bize aktarılan. Daha bizim bilmediğimiz cinler, melaikeler, ruhaniler daha çeşit çeşit maddelerden yapılmış varlıklarla şen ve şakrak içerisinde. Bunu da okuyoruz. Kur'an'ımızdan, hadislerimizden, Peygamber Aleyhisselam hadisinden okuyoruz. Şenlik var. Bir boşluk bulamazsınız. Bunu yapan rahmettir.
Ve bu fani insanı ebede namzet eden ve ezeli ve ebedi bir zata muhatap ve dost yapan bilbedahe rahmettir. Demek ki bu fani insanı, bu fani olan insanı ebede namzet eden. Nasıl? Bütün isimler rahmetle alakalı olduğu için işte bir Adil ismini düşündüğümüzde Cenab-ı Hak Adil isminin gereği olarak burada yanlış yapanları ahirete cezalandırmak, doğru yapanları da mükafatlandırmak üzere bir ahiret kuracak ve onlara nimet verecek. Adil isminin gereği o da rahmetle bağlantılı, rahmete yansıyor. Tecellisi rahmet üzerindedir. Onun için ne yapıyor? Ebede namzet olur. Ebede namzet eden ve ezeli ve ebedi bir zata muhatap ve dost yapan bilbedahe rahmettir. Yine insanı Cenab-ı Hakk'a muhatap yapan, onu halife olarak yaratıp ehsen-i takvimde, ehsen-i takvim bir şekilde yaratıp Cenab-ı Hakk'a muhatap ve dost yapan, ona iman ile, itaat ile ona dost yapan yine nedir? Rahmettir. Ey insan! Madem rahmet böyle kuvvetli ve cazibedar ve sevimli ve medetkar bir hakikat-ı mahbubedir. Madem nedir rahmet? Böyle kuvvetli, bütün kainatla alakadar. Bütün kainatı şenlendiren, mevcudatı karanlıklardan kurtaran, bütün boşlukları dolduran, nuru, nimeti, hareketi, lütfu, iltifatı, ihsanı gönderen böyle kuvvetli, kuvvetli ve cazibedar, çekici. Tabi cazibedar insanı ebede namzet ediyor. İnsanı Cenab-ı Hakk'a muhatap ve dost ediyor. Cazibedar ve sevimli, o kadar sevimli, bu kadar nimet, %100 nimet her şeyle. Ve medetkar, nasıl medetkar? Bütün kainatı insanın yardımına koşturan rahmettir dedik. Ve medetkar bir hakikat-ı mahbubedir. Çok sevimli, çok sevilecek, çok güzel bir hakikattır rahmet. Bismillahirrahmanirrahim de o hakikate yapış ve vahşeti mutlakadan ve hadsiz ihtiyacatın elemlerinden kurtul. Demek ki Bismillahirrahmanirrahim de o hakikate yapış. Demek ki o rahmet hakikatına, o ipine, o nura yapışmamız için ne dememiz gerekiyor? Bismillahirrahmanirrahim. Yani sadece lisanda değil. Lisanen, kalben, bedenen, fiilen, ruhen, her yönüyle Bismillahirrahmanirrahim de o hakikate yapış. Bu kadar cazibedar, medetkar, kuvvetli, sevimli olan rahmet Bismillahirrahmanirrahim'in bir nurunun tecellisidir daha. Daha Bismillahirrahmanirrahim değil ha. Tamam mı? Onu hakikat, Bismillahirrahmanirrahim hakikati. O hakikate yapış ve vahşeti mutlakadan, ona yapışarak vahşeti mutlakadan, mutlak vahşetten. Niye? Rahmet olmadığı zaman, yani imanın dışına çıktığın zaman mutlak vahşete düşüyorsun. Bu hadsiz ihtiyacatın elemlerinden ve hadsiz olan ihtiyaçlarının elemlerinden kurtul ve o sultan-ı ezel ve ebedin, o sultan-ı ezel ve ebedin tahtına yanaş.
Ve o rahmetin şefkatiyle, o rahmetin şefkatiyle ve şefaatiyle, şefkatiyle ve şefaatiyle senin için Cenab-ı Hakk'ın indinde şefaatçidir, şefkatlidir ve şefaatçidir. Ve şuatıyla ve onun yaydığı nurlarla, yani icraatıyla, icraatı olan nurlarla o sultana muhatap ve halil ve dost ol. Ve o şekilde o rahmetin şefkatiyle, şefaatiyle, şuatıyla o sultana, o ezel ve ebed sultanı olan Cenab-ı Hakk'a muhatap ve halil ve dost ol. Bu şekilde Cenab-ı Hakk'a muhatap ve dost ol. Sevimli bir dostu ol. Rahmet vasıtasıyla. Şimdi bu daha devam ediyor. Biz burada bırakalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.